Evet arkadaşlar, bugün bir Turkcell videosuyla karşınızdayım. Turkcell bedava interneti tanıtacağım. Hemen başlayalım istiyorsanız. Açıklamalarda bu uygulamanın linkini vereceğim. Uc980 Handler UI. Açıyoruz uygulamayı. Buralara dokunmayın. Burada bir şey yok. Burada Remove Port, No Proxy kısmına Real Host, Proxy Server'a ekipmobil.turkcell.com.tr yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada save demeden önce mobilerisini açıyoruz. Save diyoruz. Gördüğünüz gibi UC Mini'ye giriyor. Accept diyoruz. Google'a girelim. Girdi gördüğünüz gibi. Şimdi ya normal hızla bağlanıyor. İsterseniz bir indirme hızını test edelim. Örneğin bir film indirelim. Tıkla birine tıklayalım bakalım. Türkçe dublaj tek part. Download diyelim. Şimdi hazırlanıyor. Bakalım indirme hızı ne kadarmış. Gittikçe artacaktır. Bu server'ın yoğunluğuna bağlı değişiyor. Ben sabah girdiğim için şu an biraz yavaş ama akşam girerseniz daha hızlı olacaktır. Böyle yani bırakırsanız hemen hemen değil de bir saate falan inmiş olur. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir Turkcell videosuyla daha karşınızdaydık. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.